Şunun şurasında elli üç, elli üç gününüz var. Sakin olun. Zaten elli dördüncü gün gelince, yani on beş Mayıs sabahında sizin bıraktığınız bu enkazı biz toplayacağız. Endişelenmeyin. Sizin açtığınız yaraları biz saracağız. Sizin kırdığınız kalpleri biz onaracağız. Sizin ayırdığınız insanları biz birleştireceğiz. Üstelik bunu milletimizle birlikte yapacağız. Sinan Ateş'in katillerini biz bulacağız. Emir vereni de, emir verenleri de, o işi planlayanları da, bu dümeni yapanları da biz bulacağız ve cezalandıracağız. Hiç merak etmeyin. elli dördüncü günün şafağını milletimizle birlikte selamlayacağız. Milletimizle birlikte kazanacağız. Milletimizle birlikte tarih yazacağız, tarih yazacağız. İşte bu yüzden bugün de buradan hep birlikte milletimizin sesine kulak vereceğiz.